Düşünsenize, evren her sabah size özel bir mektup yazıyor. Peki siz bu mektubu okuyabiliyor musunuz? İşte bugün o gizli satırların arasını birlikte okuyacağız. Sevgili koçlar, hazır mısınız? Bugün telefonlarınız susmayabilir, mailleriniz dolup taşabilir. Çünkü sizin için günün ana teması iletişim. Aklınız o kadar hızlı çalışıyor ki uzun zamandır beklediğiniz o önemli haberi alabilir, kritik bir sözleşmeye imza atabilirsiniz. Yeni bir şeyler öğrenmek için de harika bir zaman. Belki bir kitap, belki kısa bir kurs, yakın çevreniz, kardeşleriniz, komşularınızla da bol bol sohbet edebilirsiniz. Ama dikkat, bu kadar çok fikir ve enerji varken dağılmak çok kolay. O yüzden size tavsiyem, en önemli hedefinize kilitlenin. Odaklandığınızda zafer sizin olacak. Sıra geldi aslanlara. Sevgili aslanlar, bugün o kişisel sahnenizden biraz inip spot ışıklarını arkadaşlarınızın üzerine çevirme zamanı. Enerji sosyal çevrenizde akıyor. Belki bir grup yemeği, belki bir dernek toplantısı, nerede bir kalabalık varsa siz de orada parlayacaksınız. Geleceğe dair o büyük planlarınız için ilhamı tam da bu ortamlarda bulacaksınız. Hatta katıldığınız bir etkinlikte tanışacağınız yepyeni biri size hiç beklemediğiniz kapılar açabilir. O yüzden o muhteşem yaratıcı fikirlerinizi içinizde tutmayın, paylaşın. Çünkü bugün güç birlikten doğuyor. Ve ateş grubunu kapatırken yay burcuna geliyoruz. Sevgili yaylar, bugün gündeminizde ben değil, biz var. Odak noktanız tamamen ikili ilişkiler. Bu sevgilinizde olabilir, iş ortağınızda. Birlikte önemli kararlar almak için masaya oturmanın tam zamanı. Yalnız burada bir terazi kurmanız gerekiyor. Kendi istekleriniz ve karşı tarafın beklentileri arasında adil bir denge yakalamak çok önemli. Sert çıkışlar yerine diplomatik, anlayışlı bir dil kullanırsanız istediğiniz sonucu çok daha kolay alırsınız. Unutmayın, bugün zafer tek başına değil, birlikte kazanılıyor. Ve toprak grubuna boğalarla başlıyoruz. Sevgili boğalar, bugün para konuşuyor. Gündeminiz tamamen maddi konular ve finansal güvenlik. Belki bütçenizi yeniden düzenlersiniz, belki de yeteneklerinizi paraya çevirecek yeni yollar ararsınız. İşte tam da bunun için harika bir gün. Ama unutmayın, bu sadece rakamlarla ilgili değil. Kendi değerinizin ne kadar farkındasınız, yeteneklerinize ne kadar güveniyorsunuz, bu özgüven cüzdanınıza da yansıyacak. Yalnız küçük bir uyarı, ansızın ortaya çıkabilecek bir masrafa karşı hazırlıklı olun, temkinli olmakta fayda var. Şimdi de başaklara bakalım. Sevgili başaklar, bugün gözünüzü zirveye dikmiş durumdasınız. Enerjiniz tamamen kariyer alanında yoğunlaşıyor. Masanızın üzerine yeni sorumluluklar gelebilir ama sakın bunu bir yük olarak görmeyin. Bu sizin için parlama fırsatı demek. Sizin o meşhur detaycı, titiz ve mükemmeliyetçi çalışmanız yöneticilerinizin gözünden kaçmayacak, emin olun. Bugün alacağınız takdir, uzun vadeli hedeflerinize giden yolda size büyük bir motivasyon sağlayacak. O yüzden işe dört elle sarılın. Ve toprak grubunu Zodyak'ın planlama ustası oğlaklarla tamamlıyoruz. Sevgili oğlaklar, bugünü tam bir verimlilik şölenine çevirebilirsiniz. Gündeminiz, organize olmak, sistem kurmak ve işleri yoluna koymak. Hadi gelin bunu üç basit adımda yapalım.
Birincisi, günlük rutinlerinizi bir gözden geçirin. Neyi daha verimli yapabilirsiniz? İkincisi, o yoğun tempoda sağlığınızı ihmal etmeyin. Kısa bir yürüyüş bile harikalar yaratır. Ve üçüncüsü, hani o sonra yaparım diye ertelediğiniz küçük işler var ya, işte bugün onları bitirme günü. Göreceksiniz, günün sonunda hissedeceğiniz o ferahlık paha biçilmez olacak. Ve evet, yönetici gezegeniniz Merkür'ün de etkisiyle bugün sahnenin yıldızı sizsiniz sevgili ikizler. Spot ışıkları tam üzerinizde ve konu tamamen sizsiniz. Kişisel yenilenme. Kendinize şöyle bir zaman ayırmak, dış görünüşünüzle ilgilenmek için harika bir gün. Belki yeni bir tarz denersiniz, belki uzun zamandır istediğiniz o değişikliği yaparsınız. Bu size müthiş bir enerji verecek. Aynı zamanda bu yeni başlangıçlar için de mükemmel bir zaman. Aklınızdaki o projeye ilk adımı atmak için daha iyi bir an olamaz. İlişkilerde ise netlik önemli. Ne istediğinizi açıkça söylemek olası kafa karışıklıklarını önler. Sıradaki burcumuz terazi. Sevgili teraziler, bugün o konfor alanınızın dışına çıkma zamanı. Evren size adeta keşfet diye sesleniyor. O günlük rutinler sizi biraz sıktıysa şimdi ufukları genişletme vakti. Bu belki bir seyahat bileti almak, belki online bir eğitime kaydolmak, belki de sadece daha önce gitmediğiniz bir mahallede yürüyüşe çıkmak olabilir. Eğer hukuki ya da akademik bir gündeminiz varsa bugün güzel haberler alabilirsiniz. Ama en önemlisini biliyor musunuz? Bugün edineceğiniz yeni deneyimler hayata bakış açınızı tamamen değiştirebilir, size yepyeni bir iyimserlik katabilir. Ve hava grubunu kova ile neşe içinde kapatıyoruz. Sevgili kovalar, bugün ajandanızda sadece bir madde olmalı: hayattan keyif almak. Aşk hayatınızda kıpır kıpır eğlenceli gelişmeler olabilir. Yaratıcı bir projeniz varsa ilham adeta üzerinize yağacak. Hobilerinize dalmak, sevdiğiniz şeyleri yapmak, kısacası ruhunuzu beslemek için bugünü kullanın. Biraz oyun, biraz eğlence, hayatın bu yanını kucaklamak için harika bir gün. Sadece eğlenirken mantığı tamamen kapıya kilitleyip bırakmayın, o da bir köşede dursun. Sevgili yengeçler, bugünün size mesajı çok net. Sezgilerin bugün çok güçlü, önemli kararlar alırken iç sesine kulak ver. Evet, bu cümle sizin için bir mantra gibi olmalı. Mantık bir şey söylerken, başkaları başka bir şey söylerken siz bir an durun ve kalbinizin ne fısıldadığına odaklanın. Orada en doğru cevabı bulacaksınız. Kendinizi biraz içe kapanık hissedebilirsiniz, bu çok normal. Başkalarına yardım etme içgüdünüz çok yüksek olsa da bugün önce kendi sınırlarınızı korumayı unutmayın. Önce kendi bardağınızı doldurun ki başkalarına da taşırabilirsiniz. Sıra akreplerde ve burada anahtar kelimemiz dönüşüm. Sevgili akrepler, bugün sizin için derine inme zamanı. Özellikle de ortak paralar, borçlar, krediler, miras gibi konular gündeminizde olabilir. Ama mesele sadece yüzeydeki rakamlar değil. Bu finansal yapıların altındaki güç, güven ve kontrol dinamiklerini analiz etmeniz gerekiyor.
Bir şeyleri temelden yeniden yapılandırma gücüne sahipsiniz. Bu durum duygusal bağlarınız için de geçerli. Partnerinizle yapacağınız dürüst, cesur ve derin bir konuşma ilişkinizde de güçlü bir dönüşümün kapısını aralayabilir. Ve su grubundaki yolculuğumuzu balıklarla noktalıyoruz. Sevgili balıklar, bugün dışarıdaki fırtınalardan kaçıp sığınacağınız liman kendi eviniz ve aileniz. Enerjiniz size kendinizi en güvende hissettiğiniz yerde yoğunlaşıyor. Evde huzurlu bir köşe yaratmak, ailenizle sıcak bir sohbet etmek, belki eski anıları yad etmek, bunlar ruhunuza ilaç gibi gelecek. Bugünün sonunda asıl önemli olan tek bir şey var. Kalbinizin huzur bulması ve kendinizi duygusal olarak güvende hissetmeniz. Bu hissi nerede buluyorsanız rotanızı oraya çevirin. Evet, böylece Zodyan on iki burcunu da dolaşmış olduk. Gökyüzünün bugünkü fısıltılarını duyduk. Peki şimdi ne olacak? Asıl önemli olan bu haritayı alıp kendi gününüzde nasıl kullanacağınız. İşte size ilk sorum. Bugün mantığınızın sesiyle kalbinizin fısıltısı arasında kaldığınızda hangisine kulak vereceksiniz? Aklınız mı yoksa sezgileriniz mi size rehberlik edecek? İkinci sorum, o büyük hayallerinize, kariyer hedeflerinize ulaşmak için günlük rutinlerinizde yapacağınız hangi küçücük bir değişiklik sizi o hedefe bir adım daha yaklaştırabilir? Bugün atacağınız o minik ama sağlam adım ne olacak? Ve son sorum, iletişim. Bugün kurduğunuz bir cümle, seçtiğiniz bir kelime, en değer verdiğiniz ilişkinizin kalitesini nasıl etkileyebilir? O cesur adımı atacak mısınız? Cevaplarınızı merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım.